Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bakın elimde bir paket var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu paketin içinde ne var onu öğrenmek istiyorum. Kendim hazırladığım bir paket ama gözümü kapatarak hazırladım bunu. Dün çektiğim videoyu biliyorsunuz. Kulaklıkları bulma oynadım fakat içinde bu var. Bu var, böyle kendi kendime hazırladım bunu. Arkadaşlar bir sallayalım şunu. Bunu hemen duyuyorsunuz mu? Görüyor musunuz içinden herhalde? Duyuyorsunuz mu? Herhalde içinden sesler geliyor. Şurada böyle bir işaret var. Burada dokunma yazıyor. Şuradan da sakın açma, sadece sahibi var. Burayı da boyamışlar. Burada arkadaşlar iPhone ama içinde bir Bluetooth kulaklığı var böyle. Markası Xiaomi, ben öyle yaptım. Arkadaşlar şöyle bir bakalım lan. Bu ne lan? Arkadaşlar bakın lan. Arkadaşlar bu dünkü AirPod değil mi lan? Dün izlediniz, gördünüz, bakın. AirPod. Abi bu da şarj kablosu herhalde. Bakın şöyle göstereyim. Dün denemiştim lan ben bunu. AirPod. Aslında arkadaşlar bu videoyu ne için çekeceğim biliyor musunuz? Xiaomi Bluetooth Air, Xiaomi AirPod'unu incelemek istiyorum arkadaşlar sizinle. Şöyle görüyorsunuz, kutusu böyle çok hafif. Böyle açıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar tak diye tak diye içinde çıkıyor. Bakın görüyorsunuz böyle. Görüyorsunuz, tak diye içine giriyor. Arkadaşlar ama bunu sürekli açıp kapatırsanız bozulma falan da olabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle inceleyeyim arkadaşlar şu Bluetooth kulaklığını. Bakın burada şarj yeri var. Şarjı bu zaten, şöyle göstereyim. Şöyle takılıyor arkadaşlar kablo. Bilmiyorum valla nasıl takılıyor ama şu anda çalışmıyor bu. Babam gelince bir yapacak bunu. Şöyle göstereyim. Burada da arkadaşlar Xiaomi'nin logosu var. Ni. Burada da ne olduğunu falan yazıyor ama ben ne olduğunu pek göremedim arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz mu bir şeyler? Bakın. Bakın bu arada. Geri şöyle göstereyim size de. Dün dün. Arkadaşlar yani bu paketi kendim hazırladım ama gözümü şöyle gördüğünüz gibi kapatarak hazırladım. Şöyle telefonu koyayım buraya. Kamerayı koyayım arkadaşlar. Şöyle hemen arka kamerayı açıp şöyle görün arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bakın AirPod işte bu arkadaşlar. Ön kameradan daha rahat mı göreceksiniz? Ben şöyle ön kameradan göstereyim. Bakın arkadaşlar bundan da şarj oldu mu olmadı diye bir yer var. Bakın şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Bakın böyle bir yer var. İkincisinde de aynısı var arkadaşlar. İkinci AirPod'da da aynısı var.
Bu çalışmadığı için arkadaşlar denedim. Güzelmiş. Bluetooth'a bağladığınızda şöyle yazacak. Mi R Mi 2 S yazacak arkadaşlar Bluetooth'ta. Bu da böyle göstereyim. Kutusu şurada bir My Home var. My Home derken şu en alt kısmında çalışırken ışık vardı, beyaz ışık. Tabletinize, telefonunuza tanıtırken Mi ışık yanırsa bağlandı anlamına geliyor. Böyle bir şey diyor. Power on dediği zaman ya kulaklık açık diyor arkadaşlar. Sanmayın şarjı bittiğini, tamam mı? Şarjı bittiğinde de bak, şarjı bittiğinde de şöyle kablosunu getireyim arkadaşlar. Şu şarjı görüyor musunuz arkadaşlar? Başı da böyle. Eğer arkadaşlar bu aslında böyle biliyorsunuz ya, bu AirPod'lar herhalde bu ay falan çıkmış. AirPod'lar. Ama arkadaşlar o bildiğiniz AirPod'lar var ya, dün oynadığım kulaklıklarda böyle kare kutu değil arkadaşlar, dikdörtgen kutu olan oradaki AirPod'lar var ya, sakın onları takmayınız. Niye biliyor musunuz? Başınızı çok fena ağrıtıyor. Kuzenim de ondan var. Bir kere ben ona denedim. Birkaç dakika böyle başımız fena ağrıdı he. Size söyleyeyim, takmayın. Ama arkadaşlar bunun lastiği yok. En baştan söyleyeyim. O tür AirPod'ların lastiği var. Bunun lastiği olmadığı için böyle rahat takılıyor. O kulaklık bir de kulağımıza nefes alan, kulağımıza hava girmesini engelliyor. Biliyorsunuz her organ bir vücudumuzun bir parçası. Bu hava, bu böyle arkadaşlar hava veriyor. Şu anda hala hava verdiği için <coughs> olduğu için böyle buradan da böyle şarja takıyorsunuz. Şarjı bittiğinde şuradaki gördüğünüz yer var ya, buranın kırmızı olması lazım. Şarjı bittiğinde ne diyeceğini bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar şuradaki yerlerde mıknatısları, şurada mıknatıslar var. Tak diye içine giriyor. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın şöyle. Gördünüz mü nasıl tak diye girdi? Görüyor musunuz nasıl tak diye giriyor arkadaşlar? Ama var ya arkadaşlar çok güzel değil mi? Bence arkadaşlar bunu siz bence şu Xiaomi'den, Xiaomi arkadaşlar markası söyleyeyim bu arada en baştan. Bakın şarj kablosu da var bende. Eğer bundan mı alacaksınız? AirPod arkadaşlar, bu tür AirPod'lar, ben size dediğim o lastikli AirPod'ları almayın. Çok fena başınızı ağrıtır. En baştan söyleyeyim. Bunda bakın lastik olmadığı için çok çok güzel, çok güzel. Ama kulağa hava da veriyor. O kulaklık hava Hava üflemediği için maalesef böyle. Mesela telefonda uzun mu konuşacaksın? Öyle. Bunu ikide bir böyle kapağını açıp kapatırsan bozulma da olabilir. Bir de arkadaşlar şöyle bir ses var bunun içinde. Bak şöyle göstereyim size kulaklıkları çıkarıp. Siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. Bunun içinde böyle minik bir kablo var. O koparsa ne olur biliyor musunuz? Minik bir kablo var bunların içinde. Küçük bir kablo var. O koparsa çalışmaz hale gelir, en baştan söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle de yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın, bildirimleri açmıyorsunuz. Kanalın ismini tekrar ediyorum, söyleyeyim. Toz Koparan İbrahim'in Maceraları size biraz komik gelebilir ama ismi ben taktım. Bu kanalı arkadaşlar ben çocuklar eğlensin diye açtım. Ve bay bay arkadaşlar, görüşmek üzere.